Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Kasımpaşa ile Çaykur Rizespor karşı karşıya geliyor. yirmi iki puanla dokuzuncu sırada yer alan Kasımpaşa son maçında Antalyaspor ile sıfır sıfır berabere kalmıştı. Ondan önceki maçındaysa Samsunspor'a dört iki kaybeden Kasımpaşa iç sahada kazanmak istiyor. Çaykur Rizespor ise yirmi beş puanla altıncı sırada bulunuyor. Son beşlik maçından üç galibiyet, iki beraberlikle ayrılan Çaykur Rizespor son olarak Pendikspor'u beş bir mağlup etmişti. Bu karşılaşmaya gelirsek zorlu bir maç olmasını bekliyorum, keyifli gollü bir maç olur. iki beş üst. bir nokta kırk altı on yedi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.